Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim konuğumuz PKENT hissesi. PKENT hissesi üzerinde bir teknik analizcinin tekniksel olarak nerede alım yapacağını, nerede satacağını, nasıl bir iz süreceğini bu hisse üzerinde göstereceğim. PKENT hissesi şu gördüğünüz toplama bölgesinde akümüle sürecini tamamladıktan sonra 322 bölgesine doğru bir hareket yapıyor. Bu hareketin sonucunda dinlenmek için, yükselmek için onay bölgesine doğru gelmek zorunda. Bu onay bölgesine doğru geliyor ve onay bölgesinden bir kalkışla birlikte 248.8 civarından onayını alarak şu anda bu bölge arasında fiyatlıyor. Yani mor alan ile onay bölgesi arasında fiyatlamasına devam ediyor. Bir teknikçinin bu görüntüyü gördüğünde şunu düşünmesi gerekir. Hisse artık yükseliş trendine girmiş ve bu yükseliş trendini başlatmak için burada akümüle olmak zorunda. Yani tabiri caizse dökme, silkeleme gibi lafları da söyleyebilirsiniz ama doğru olan hisse burada bir akümüle sürecine giriyor. Bu akümüle sürecinde mor alan üzerine yerleştikten sonra 322 bölgesi aşılınca hisse de 397 ve 449 hedefine doğru hareket eder. Şu anda onay bölgesinden hedef bölgesine marj olarak %80 gibi bir marj var. Risk alınabilecek bir bölgede neden 248.8 altında stop olma şartı ile hissede işleme dahil olunabilir. Bir teknikçi bunu görür ve işleme dahil olur. Bu bir eğitim çalışması olup kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Birinci hedef aşıldıktan sonra ana hedef olan 870 bölgesine doğru hareket etmek isteyebilir. Ama şu anda bunu konuşmak doğru değil. Her bir aşamanın gerçekleştikten sonra devamına bakmak gerekir. Çünkü teknikçi şartlar gerçekleştikçe devam eder. Şartlar gerçekleşmezse stopunu olur ve işlemine son verir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi bu bir eğitim çalışması, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir.